Herkese merhabalar. Enfes Tatlar Defne'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle kaşık tatlısı yapacağız. Uygun bir tencereye bir litre sütümüzü alıyoruz. bir su bardağı şeker, bir çay bardağı nişasta ekliyoruz. bir çay bardağı unumuzu ekliyoruz. Bir yumurta sarısını ekleyip ocağa almadan önce güzelce çırpıyoruz. Çırptığımız kremayı ocağımıza alıyoruz. Ocağımız kısık ateşte olmasına dikkat ediyoruz. Ve devamlı karıştırmaya dikkat ediyoruz. Kıvam alan kremamızı ocaktan alıyoruz ve oda sıcaklığı gelesiye kadar bekliyoruz. Bu sırada yarım paket kedi dillerini beş altı parçaya bölüyoruz. Soğuyan kremamızın içine yarım su bardağı sütü katıyoruz. Bir paket krem şanti ekliyoruz. Süt bu arada soğuk olması lazım. Kremamızı karıştırıyoruz. Kremamız pütürsüz ve güzel olması için dört beş dakika mikserle çırpıyoruz. Kestiğimiz kedi dillerini kremamızın içine ilave edip güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdığımız kremayı borcama alıyoruz. Ben tercihen kare bir borcam tercih ettim. Siz isterseniz oval ya da yuvarlak bir borcam tercih edebilirsiniz. Kremamızı güzelce borcamımıza katıyoruz. Üstünü düzeltiyoruz. Bu aşamadan sonra Bu aşamadan sonra çikolata sosumuzu yapmaya geçiyoruz. Bir paket çikolata sosu, iki buçuk su bardağı süt, kısık ateşte karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz.
Kıvam alan çikolata sosumuzu altını kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen çikolata sosumuzu kremamızın üstüne güzel bir şekilde döküyoruz. Döktükten sonra çikolata sosumuzu açık bir yer kalmayacak şekilde sıvıyoruz. Güzelce çikolata sosunu döktükten sonra üstüne tercihe bağlı ben Hindistan cevizi döktüm. Siz isterseniz rendelenmiş çikolata da ekleyebilirsiniz süslemesi için. Ve tatlımız hazır. iki saat dolapta bekletirseniz daha güzel bir kıvam alır. Tatlımı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız ve tatlıyı yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler. Takipte kalın.